Herkese merhaba, hoş geldiniz. Minecraft Komut Okulu serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu sefer beraber End'deyiz çünkü bugün Ender Dragon'a nasıl binilir onu göstereceğim. Ender Dragon'u süremeyeceğiz ama üstüne binebileceğiz. Her neyse, video geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi like bekliyorum ve üç bin aboneye yavaş yavaş ilerliyoruz. Eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Ve Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Oraya sohbet için veya isteklerinizi söyleyebilmek için gelebilirsiniz. Her neyse, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane komut bloğumuzu koyalım. Şöyle ilkine yinele yapıyoruz ve her zaman etkin yapacağız ama şu an redstone gerekli kalsın. İkincisine de aynı şekilde yinele redstone gerekli kalsın şimdilik. Sonra buraya geliyoruz. Şöyle slash execute yazıyoruz. Ama yeni execute'ü kullanacağız. Çünkü artık yeni sürümde yeni execute geçerli. Eğer eski sürüm kullanıyorsanız ona yapacak bir şey yok. Şu an kartlarda eski execute'ü gösterdiğim videoya bakabilirsiniz. O videoya bakarak kendiniz eksi execute ile bir şeyler yapmaya çalışırsınız. Eğer yapamazsanız Discord sunucumuza gelip orada sorabilirsiniz. Orada yardımcı olmaya çalışırız. Her neyse, devam edelim. Slash execute yazdıktan sonra at yazıyoruz ve at e yazıyoruz. Köşe parantez type eşittir Ender Dragon, Ender alt tire Dragon ve köşeli parantezi kapatıyoruz. Sonra run T P yazıyoruz. Şöyle büyütelim. Sonra at e yazıp kö-, köşeli parantez yazıp type eşittir pig yazıyoruz. Normalde bir, e, domuza üstüne bineceğiz ama onu, e, Dragon'a biniyormuşuz gibi göstereceğiz. O şekilde yapacağız. Sonra virgül name yazıyoruz ve eşittir. Bir tane isim vereceğiz. Ben ejderha ismini vereceğim için ejderha yazıyorum. Siz ne isim verirseniz onu yazıyorsunuz. Ve köşe parantezi kapatıyoruz ve üç tane şu işaretten ve ortadakine, ortadaki yanına iki veya üç yazıyoruz. Bu domuzun ejderhanın üstündeki konumu olacak. Eğer iki çok alçak gelirse üç yapın veya dört yapın. Ona göre ayarlarsınız. Şimdi iki olarak deneyelim. Diğerine geçelim. Bu da slash effect yazıyoruz ve at e köşeli parantez type eşittir pig virgül name eşittir ejderha yazıyoruz. Hangi ismi ver-, verdiyseniz. Sonra kapatıyoruz burayı ve invisibility yazıyoruz ve bir boşluk bir boşluk true yazıyoruz ve bu da bu kadardı. Şimdi bir tane domuz çağıralım. Şöyle summon komutuyla ve çağırdık. Şimdi, şimdi bir tane eğer takalım. Bir de Earth'le bir tane isim etiketi ejderha yazdım ben. Ve şöyle ya-, yazıyoruz ama <laughs> o dünyaya gitti. Şöyle bir tane daha çağıralım. Şöyle şu anda hızlıca koyalım. Ve binelim şuna. Şunların ortasına da bir tane redstone gerekli yapalım. Evet ve gördüğünüz gibi şu an çalıştı tüm komutlar ve ejderhanın üzerindeyiz. Gördüğünüz gibi üzerinde oturuyormuşuz gibi gözüküyor. İsterseniz atla da yapabilirsiniz ama at daha büyük olduğu için daha kötü duruyor. Yani istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu çok alçak oldu diyorsanız isterseniz üç de yapabilirsiniz. Yani kafanıza göre yapabilirsiniz. Şöyle bir önden de yapalım. Yani bir tık alçak oldu. üç yaparsanız daha iyi olur. Her neyse, videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp yorumlara ne videolar çekmek istiyorsa yazabilirsiniz. Eğer aklınızda video fikirleri varsa ya Discord sunucumuza gelip ve ya da yorumlarda da yazabilirsiniz. Her neyse, kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.